You know you want it, want it. You know you want it, want it. You know you want it, want it. So you should go and get it.
Bir Arapgir'den daha selamlar. Hatırlıyorsunuz kışın gelmiştim. Şimdi yazın. Biz dün Mardin'den sonra direkt atladık. İşte bu manastırdan sonra falan şeye geldik. Arapgir'e geldik. Gece 2'ydi. Ben yolda uyumuşum. Başım çok ağrıyordu. Sonra uyandık. Babaannemle kahvaltı yaptık. Şimdi şeye geldik. Hana. Hatırlıyorsunuz. Kışın ortasında. Buraya mı oturuyorsun? Kışın ortasındaydı. Siz böyle duruyordunuz. Bunlar dedikodu yapıyorlardı. Şu an cuma saati olduğu için turist kafilesi de geldi bizimle. Bakın amcalar teyzeler tekrardan çalışıyorlar. Ne çek? Şimdi buradayız. Zaten Alkan yok. Yarın alacağız onu Elazığ'a uçakla gelecek. Sonra ertesi gün Kemaliye'ye falan gideceğiz. Orası çok güzel. Kanyon. Meşhur. Hatta bu Doğan Kabak'ta da vardı. Biliyorsunuz, izlediyseniz tabii. Doğan Kabak'ın kanalında da vardı. Toprak Razgatlıoğlu'yla falan. Oraya gideceğiz biz. Küçükken gitmiştik oraya da. Şimdi yenilenmiş orası. Canım kuzenim gezdiriyor yine bizi. Şimdi kahvemiz gelsin. Gösteririm yine. Aynı şeyleri getiriyor. Aynı şeyleri mi getiriyor yine, helva falan?
İnşallah.
Su istiyorum bir de su.
Hiç benlik değil. Evet. Bizim memleketin reyhan şerbetini dik bakayım kafana.
Şat mı atayım?
At. Nasıl?
Gayet ferahlatıcı. Tavsiye ederim.
Bak bir tane daha çakıyor. <laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Ben bu memleketliyim, içmiyorum.
Var, çok güzel.
Daha önce
<laughs> Biz içmiyoruz.
Sevmiyorum.
içmedim herhalde ya.
Sen içmiyor musun?
İlk defa içiyorum herhalde.
Sen içiyorsun.
Yok.
Ama senin şekerin yükselir. Sen içme.
Evet.
Sen helva ye. Yedin mi?
Yedim, senin verdiğini yedim. Ben niye yelpazem almadım?
Bir de bakalım dibek nasılmış.
Ben bir kahveden içeyim bakayım.
Ya bu da içmeyince
Sönüyor.
sönüyor.
Çok acı.
O gibi.
Zipline yapacağız şimdi. Bakacağız. Bir de böyle salıncak da var burada. Bu arada burası Keban Fırat'ın Fırat Alabalı'nın orada. Şöyle dev salıncak da var.
Bağırma ama.
Biraz öne gel.
Görüşmek üzere.
Torba yakalayın.
Buz gibi burası. Buz gibi. Bu arada burası soğuk mağara ve şu an buz gibi. Şuradan geliyor zaten soğukluk.
Şuraya kafana dikkat et.
Dondum ya.
Buradan geliyor yani.
Bu arada dükkanın girişi sıcak gibi görünüyor.
Ayağı var ama yani.
Ama içerik adam buz gibi.
Gelir şu ağızdan biraz soğuk gelir.
Biz eğilerek yürüyoruz.
Hatta orayı da geldiği yeri bulmuşlar yani.
Annemle güzel hiç eğilmiyor. Çünkü boyu kısa bak.
Ama yani genişletmişler orayı da.
Annemin boyu kısa olduğu için eğilmiyor.
İzler var.
Daskuza diye bir yer. Arapgir'de. Kütüphane ama kapısı kapalı. Ne yani?
Baba şapka niye almadın sen? Şapka da almamışsın.
Saymadım.
Kemaliye'ye geldik. Babaannemin köyü. Burası Erzincan. Kemaliye. Bu sosyal medyada falan zaten çok görüyorsunuzdur.
Tamam efendim.
<laughs>
Onun önünde falan çekilir. Karşısı lökhane. Dut ve cevizin çekimiyle yapılan bir şey.
Lökhane, dut ve cevizin
Evet, lök. Lök alıp lök yiyorsun orada. Dut ve cevizin karışımı böyle tatlı oluyor.
tam ne şey mi? Muhallebi gibi bir şey mi?
Muhallebi gibi değil de lokum gibi diyelim.
Ha.
Dut ve cevizin birleşimiyle oluyor.
Şöyle.
Katkısız yani doğal şeker böyle. Evet, Arapgir'de bir tek Han'a gidebiliyoruz. Kemaliye'de 20'den fazla mekan var. <laughs> Kafe tarzı olarak.
Ha.
Burası daha küçük olmasına rağmen daha çok şey var.
Evet.
Lök.
Bu da lök. Tatmak ister misiniz? Alayım bir tane. Şöyle tadına madına bakalım.
Aynen.
Ben bilmiyorum ki.
Dut ve cevizin karışımı.
Neyle? Dut sevmiyorum ki ben. <laughs> Üzüldü.
Değirmen. İçeri tarafa bakabilirsin.
Oy vallahi buz gibi ha.
Ay şimdi seni götünden çektim ya.
Tam buz gibi. Tam yaptım.
Yıkarsın elini yüzünü. Ha.
Gözlüklere dikkat. Hep gözlükleri düşürüyorsunuz ha.
Cebinde de şişe mi taşıyorsun gerçekten? <laughs> İyi yöresel yemekler.
Sen de
Orada da yıkarım kafamı.
gözlüğünü al.
Tamam.
Urfa'da da yıkamışım çünkü. Yok Mardin'de mecbur. Ama burası o kadar sıcak değil bu arada.
Burası Kadıgölü.
Vay be.
Gölden buz gibi sular içerim. Hasretliğim benim içimden eğin.
<laughs>
Evet, Eğin Kadıgölü. Ama su azalmış. Normalde böyle böyle geliyor.
Ha.
Su doluluk olduğu zaman. Tertemiz dağdan gelen su.
Böyle böyle gidiyor.
Ama normal daha fazla.
Şöyle oradan akıyor, buraya geliyor.
Dümdüz yol ah git ya.
Ne kadar espritüel bir çocuksun sen ya.
Bugün böyle.
Güzel yer ama sıcak da değil ya. Değil mi?
Ya mesela sıcak ama mesela burada mesela ben yaşayamam. Neden yaşayamam?
Sen şehirli bir insansın aşkım, sen yaşayamazsın.
Ya bak biraz onun bak çok güzel bu inanılmaz güzel bir yer. Ama abi köy hayatına çok alışkın değiliz ya.
Senin bir köyün yok.
Mesela hastane hani var mı bilmiyorum.
<laughs> Yok.
Yok muhtemelen çünkü helikopterle falan gelip alınıyor falan dendi eğer ambulans gelemiyorsa vesaire.
Ha.
Zaten panik atağım <laughs> iyice paniğim tutar benim.
Ama işte bak burada yaşayan insanın panik atağı da yok.
Yoktur, ben sana söyleyeyim ya. Stres yoktur burada.
Hastalığı da yok. Bir şey yok. Stres yok bir kere burada.
Her şey organik.
Baksana o şelalenin başına oturacağım böyle. Osmanlı'da çünkü su şeymiş ya, bir terapi yöntemiymiş ya.
Hı.
Geçeceksin o şelalenin başına oturacaksın.
Evet.
<laughs> Böyle bir bakacaksın. Yo, bence en güzeli bu. Burası. Niye? Çünkü hem serin.
Sen buralısın ya.
Ben buralı değil. Benim babaannem buralı.
Tamam, baban Malatyalı değil mi? Burası işte.
Erzincan burası ama.
Burası Erzincan'a mı bağlı?
Evet. O ya Erzincan, can Erzincan.
Ha, oy.
<laughs> Allah seni kahretsin.
Ha. Ha.
Ne de güzel.
Abi sular çok güzel. Hemen saçımı yıkadım. Ha, var ya buz gibi su.
Ama bak hemen kurumaya başlıyor zaten.
Evet.
Güneş olduğu için.
Su buz gibi.
Ve de burada bu arada bütün sular çeşmeden falan içilebiliyor. Bu Arapgir'de de öyle.
Ay evet o güzel.
Malatya'da da öyle. Çeşmeden suları içebiliyorsunuz. Tabii Malatya'nın belli kısımlarında öyledir. Hamama giren terler. Ama bu bahsettiği hamam böyle kafe herhalde. Öyle bir şey diyordu.
Aynen.
Kafe olan hamam mı? Burada turist Ömer.
Benim şapka Kanada şerli takması.
Sineklere benziyorum ben de bu gözlükte. Eniştem kimin kapısını zorluyor?
Bizim <laughs> eski PTT şefi.
Eski PTT şefi. Bizim akraba Mehmet Tevfik Şefi.
Bu yolun sonu çıkmaz sokak. Butik otel var sonunda.
Şimdi bunların anlamını biliyor musun sen?
Başka da bir şey yok.
Yok.
Bu erkek geldiği zaman çalıyor.
Hı hı.
Bu da kadın geldiği zaman.
Bunun sesi daha tok.
Heh, bu erkek, bu kadın.
Bu daha ince. Anladım. Bu.
Kapıyı çaldıkları zaman, bunu çaldığı zaman erkek diyor ki erkek geldi, erkek kapıyı açıyor.
Ha.
Bunu çaldığı zaman kadın geldi.
Şu an boş mu burası peki?
Boş. Burası bizim akraba zaten, akrabanın şeyi.
Ha.
Evde değil zaten. İçeride yok.
Vefat etti zaten, nüfus müdürüydü burada.
Hmm.
Burası olay.
<laughs> Bugün dedem ne diyor biliyor musun? Dedem bugün biri vefat etti.
Vergi indirimi.
Şeyi okunuyor, selası okunuyor.
Yani burada oturmuşuz yani.
Dedem de demiş ki biri daha vergiden düştü. <laughs> Lök. Neymiş bakayım Metan?
Dut ve ceviz.
Hayır bakacağım, göstersene.
Lök yiyormuşuz.
Lök. Bu.
Lök.
Dut ve ceviz sevenler yesin.
Bana minicik, minicik <laughs> koparsan ucundan.
Gel buraya.
Yani dut ve ceviz sevenler için güzel, benlik değil.
Gayet güzel.
Ceviz severim, dut sevmem.
Tozu değil, onun helvası var ya anne. Heh, leblebi helvasının tatlısı.
Ha.
Daha tatlı hali.
Dutla ceviz varmış içinde işte. Dedim, sevene güzel. Ben sevmiyorum. Siz seversiniz, sevmezsiniz. Bilemem. Denenebilir mi? Farklı tatlara açık olanlar deneyebilir. Ben çok farklı tatlara açık olan biri değilim. Çok da denemeyi sevmem. Ben kendimi açtım zaten. Bazı şeyleri tadımlama konusunda. Aa bak burada da çeşme var. Ama bu normal çeşme. <laughs> Normal musluklu çeşme. Ağzımda ne güzel dondurma tadı vardı ya.
Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. <laughs> Burası da tarihi belediye hamamı. İçerisi kafe olarak geçiyor. Şimdi göstereceğim. Hani su doldurmamışsın enişte. Dede de var bak ortada. Ha.
Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesin duyulmaz. Uyan sunam uyan uyan, derin uykudan.
<laughs> Döndür başını.
Niye küstün bana el sözü için?
Biz de şimdi tekne turu yapacağız. Bir zipline var. Burada da zipline yapacağız. Ama şu an sıra var galiba.
Unionsuz ya. Getirdim.
Akşam 7 turuna gelsene, gün batımı var.
Yok, şey yapamıyoruz. İstanbul'a dönecekler.
Alkan gitti, <laughs> gitti, uçtu kuşum.
Makara lazım bana o yüzden.
Hadi sıra sende.
Abla
Ah.
gelenler gelsin ki çıkaralım.
Yolda şeyi söyle, şu Fırat'ın suyu akar derinden.
Hadi abi.
Evet, oturun.
Haydi bakalım.
Hadi hayırlı git gel.
Rahat mısın?
Rahatım.
İyi yolculuklar. Bay bay.
Ters döneceğim. Uçtum resmen.
El sallayın kameraya. Bakın abla roket gibi geldi. Abla kendini yukarı kaldırsana.
Allah.
Tamam.
Sal kaç.
Ayaktan tut abla, yukarıya çık.
Tamam canım. Allah, buranın bitişi tamam da çıkışı çok zor. Şimdi yukarıya. Nasıldı?
Bam diye vurdum, gördün mü?
Efendim?
Evet.
Torbayı tutmazsan sen ortada kalırsın.
Çocuğu uçurdum.
Geldiği zaman abla torbayı tut, onlar seni çekecek. Gelir gelmez tut. Panik yapma yani kaldığı zaman.
Oh gitti. Herhalde. Sese bak, demirden nasıl ses geliyor ha.
Evet abla.
Gidiyor mu?
Biraz daha aşağıdan tut.
Tutayım, tamam.
Tamam. Hareket esnasında elini tele uzatma.
Yeterli mi?
Kalırsan torba yollayacaklar. Onu tutacaksın.
Tamam.
O kadar.
Tamam.
Otur abla, ayaklarını kaldır böyle havaya.
Haydi görüşürüz. Bay bay. Ben yine döndüm kaldım burada.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İşte sana bahsettiğim yerler burası Jessica. Tura, Dicle, Mezopotamya.
Diyorsun.
Evet.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya.
Şuradaki yollar, şu yollar 135 yılda yapılmış bu arada. O yüzden çok değerli.
Üstümüzde sağdan sola doğru bir tane tel var, ortasında top var. Gördü mü herkes?
Evet.
Evet.
Kemaliye'nin Doğa Spor Şenlikleri zamanında oradan aşağıya atlayış yapılıyor. 480-500 metre yüksekliğindedir de sudan yüksekliği.
Kaç kilo ne?
480-500 metre yüksekliğindedir sudan yüksekliği. Yeşilliğin sol tarafına büyük bir platform getiriyoruz. Yukarıdan atlayıcı 500 metrelik derinliğe kendini bırakıyor. İnmesine 70-80 metre kala paraşütünü açıyor. Platformu inmeye çalışıyor. 2010 yılından beri bu spor yapılıyor burada. Şimdiye kadar bu geçtiğimiz sezondaki yani gelenlere göre bakarsak 350'ye yakın atlayıcı gelmiştir. Henüz bir tanesi bile platformu inmemiştir. Suya düşüyor, sudan gidip teknelerle çıkartıyoruz. 2015 yılında Land Flanders isimli bir dünya ünlü atlayış şampiyonası burada hayatını kaybetti. Paraşütünün ipinin ayağına takılma sebebiyle sağ tarafındaki kayalıklara çakılarak hayatını kaybetti. Sol tarafımız Kemaliyeliler Taş Yolu. Kemaliyeliler Taş Yolu'nun ilk tüneli ve ilk havalandırma delikleridir bunlar. 62 adet havalandırma deliği vardır. 31 adet de kısa kısa tünel vardır. 1800'lü yıllarda yapımına başlanılmıştır. 2001-2002 yılında hizmete açılmıştır. Toplam 138 senelik bir çalışma söz konusudur burada.
Yıkanıyorsun.
Ne oldu, beğendin mi?
Evet. Dağdan akan sular çok iyi.
Ha, dün Kemaliye'deki suyla neredeyse duş alıyordu.
Ama çok güzel değil mi ya?
Kalbi eğitmeden aklı eğitmek eğitim değildir. Vicdan olmadan bilgi sahibi olmak tehlikelidir.
Abi ne diyorsun?
Aristoteles yazıyor. Abimiz güzel söylemiş ama çok biraz serin hava. Ben de Tarzan gibi çıktığım için azıcık üşüdüm. Kocaman bir alan gezebiliyorsunuz. Bir de buranın ilerisinde ben buraya en son geldiğimde burada işte nehirin içinde oturup çay kahve içebiliyorsun ayaklarını suya sokarak.
Yine oraya gidiyoruz.
Öyleydi. Ama bugün hava serin. Benden öyle bir performans kimse beklemez.
Ben sokacağım. Ben koyacağım.
Benim ayaklarım zaten üşüyor.
Balık yoksa koyacağım da. <laughs> Varsa tekme atarım balığa.
Yok ya. Balık yoktu çünkü çok şu kadar mesela boyu.
Ha, balığın mı?
Hayır be.
Ha.
Suyun. Dönüyoruz İstanbul'a dönerken buraya da uğradık. Hepsi hazırlandı. Büyük cesaret bunlardaki de. Ben şu tekerleğin orada otururum. Yoluma bakarım.
Ne?
Hele deli.
Oh vallahi.
Buz gibi mi?
Çiçek.
Ben otururum diyorsun ha?